Şehir içerisinde uzaklaşıyorum. Şu anda Gebze'deyim. Gebze Sanayi Bölgesi'nden çıkmak üzereyim. İleride tamamen şehir içerisinden çıkıp dağlara bağlanacağım. Orada artık tek başıma trafikten uzak rahat bir şekilde devam edeceğim yoluma.
Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber iki yüz kilometre uzun bir sürüş yapacağım. Şu anda bisikletimin bütün ekipmanlarını hazırladım. Çantalarımı taktım ve e, bu sürüşte hangi ekipmanları kullanacağım size göstermek istiyorum. Şöyle hemen bakalım. Ee, şöyle iki tane çantam var. Bir tane sele altı çantam, bir tane kadro çantam var. İçerisinde atıştırmalık yiyeceklerim ve e, sürüşte gerekli olan ekipmanlarım, alyan anahtarlarım, iç lastiklerim, yama setleri vesaire var. E, ardından bir tane T T bar taktım, aero bar. E, bu sürüşte bu aero barı deneyeceğim ve kullanacağım. Bir tane Garmin'im var. İçerisinde haritam var. Bu sürüşteki haritam, e, watt değerlerim, nabız değerlerim ve e, bir takım diğer verileri takip ettiğim bir cihazım bu benim. İki tane mataram var. sekiz yüz elli milimetre, sekiz yüz elli milim tanesi ve e, ikisi beni bütün sürüş boyunca götürmeyecektir. Bir defa su molası vereceğim. Onun haricinde başka mola düşünmüyorum. Bir tane arka ışığım var. Bir de pompam var. Genel olarak sistem bu şekilde ayarlı. E, bu sürüşte hiç durmamayı planlıyorum. Bir defa su molası vereceğim sadece ama onun haricinde mola olmayacak. Bu şekilde bir sürüş planım var. Gördüğünüz gibi bu sürüşe bu şekilde hazırlandım ve e, hemen sürüşe başlıyorum.
Şu an sürüşü başlattım. Bugün günlerden yirmi iki Nisan, bayramın ikinci günü. Ramazan bayramı. Dedim ben de değerlendireyim, bugün güzel bir sürüş yapayım. iki yüz kilometrelik bir sürüşe herkese hoş geldi. Şimdi sahil yoluna bağlandım. Sürüşe başlayalı on dakika oldu. Buradan Gebze'ye doğru sahilden devam. Şimdi yokuşa geldim. Köpek öldüren yokuşu. üç kilometrelik bir yokuş. Günlük yokuşu ve buraya kadar otuz üç kilometre boyunca kafa rüzgarı vardı ama hızım otuz beşin altına hiç düşmedi. Şu an ortalama otuz beş. Güzel geldim buraya kadar. Kafa rüzgarına karşı. Şimdi devam.
Sürüşüme başlayalı yaklaşık bir buçuk saat oldu. Şu anlık N P power'ım, yani ortalama pedal bastığım wattım üç buçuk watt bölü kilogram. Bunu kendi wattınızdan hesap edebilirsiniz. Şu ana kadar wattım güzel gidiyor. İstediğim gibi böyle çok fazla watt ortalamamı düşürmeden iki yüz kilometre tamamlamaya çalışacağım. Artık yavaş yavaş sezon yaklaşıyor. Hedef yarışlarım gelmek üzere. Bunun öncesinde böyle kendimi yoklamaya başlıyorum biraz. Hem de kendime böyle daha yüksek tempolar hazırlayarak yarış temposuna bir nevi adapte olmaya çalışıyorum. Az önce ilerideki arabanın arkasında iki tane çocuk vardı ufak. Bana bakıyorlardı. Ufak bir el salladım, çok mutlu oldular. Böyle bisikletle giderken köy içerisindeki çocuklara veya yol kenarındaki çocuklara el sallamak, onlara selam vermek onlara çok büyük mutluluk veriyor. Çok mutlu oluyorlar. Böyle ufak şeylerle çocukları çok mutlu etmek çok ayrı bir şey. Çok güzel bir his. Selam dostlar. iki saate yakın oldu. otuz bir nokta altı ortalamam var şu anlık. üç buçuk watt bölü kilogram ortalamaya devam ediyorum sürüşüme. Gayet güzel değerler. Hava şu an çok iyi. yirmi iki derece ve rüzgar biraz esiyor ama sürüşün keyfini çok kaçırmayacak düzeyde şu anlık. Etraf çok iyi. Her taraf yemyeşil ve bütün ağaçlar çiçek açmış. Şöyle göstereyim size. Yolum mükemmel. Çok iyi gidiyor sürüş. Devam.
Çok güzel bir şekilde devam ediyordum. Hiç mola vermeden, tempomu bozmadan ama az önce bir kulağımdan kulaklık fırladı ve çimlerin arasına düştü. Bayağı aradım, bulamadım. beş dakika falan uğraştım aşağı yukarı. Orada vakit kaybı oldu. Bulamayınca şimdi devam ediyorum. <laughs> Antrenman var, bir yer açtı ufak. Ama yapacak bir şey yok. Neyse ki pahalı bir kulaklık değildi. Şimdi devam edeceğim bu şekilde. Bir beş altı dakika durdum orada ama yapacak bir şey yok ona da. Evet, darlık yöne doğru dönüyorum. Yollar serbest. Hoppa. Manzara çok iyi şu an. Yemyeşil her taraf. Selamünaleyküm. Şunu olursam olur mu? Çok çok teşekkürler. Çok etmeyeyim çünkü. Çok teşekkürler. Evet, yokuş başladı şimdi. Güzel bir eğim var. Hız ortalamam bayağı düşecek burada ama watt ortalamam çok fazla artacak. Sağlam bir yokuş. Umarım ki yokuş sonuna kadar enerjim kalır. Daha yolumuzun eğim çok sert. Ah. Uh. Ah. Yokuşun sonuna geldim sayılır. Ufak birkaç iniş çıkışım var ama manzara şu an çok iyi ya. Yani bunu çok defa söyledim biliyorum ama cidden bahar gelince Anadolu yakası çok ayrı bir görüntüye bürünüyor. Şu anda çok fena rüzgar esiyor. Yaklaşık son bir saattir rüzgar bayağı hırpaladı. Çok riskli. Hop. Bazen ne yapacakları belli olmuyor bu hayvanların. Bir anda öne atlayabiliyor veya saldırabiliyorlar. O yüzden dikkatli olmak ve sakince geçmek en mantıklısı. Oğlum, yatacak başka yer mi yoktu? He? <laughs> Çılgınlar ya. Çok iyi ya. Mükemmel.
Şu anda Kuleli Askeri Lisesi'nin önüne geldim. yüz doksan üç buçuk kilometre oldu. Sürüşümü kapatacağım burada. Çünkü Riva'dan sonra trafik başladı ve trafik bayağı riskli ve ortalamamı düşürüyor. E, sürüşün hiçbir tadı olmuyor. Bu yüzden de şimdi burada sürüşü bitirip e, Kadıköy'e kadar soğuma yaparak gideceğim. Normalde iki yüz kilometreyi görüyordum. Daha fazla oluyordu hatta ama dediğim gibi trafikte hiç, e, sürmek istemiyorum. Bayram günü ve çok trafik çok kalabalık. Hem ortalamam da düşecek. Bunu hiç istemiyorum. Şu anki ortalamam otuz nokta bir. yüz doksan üç buçuk kilometrede gayet iyi bir rakam. İrtifa olarak e, bayağı irtifa topladım. Şu an irtifayı göremiyorum ama e, sağ alt köşeye yazmış olurum irtifa bilgisinde. Dediğim gibi çok güzel bir sürüştü. Normalize power'ım da iki yüz otuz iki çıktı bu arada. üç nokta dört watt bölü kilograma denk geliyor. Gayet iyi. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.